Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten dizimiz yayınlandığı günden beri bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Bakalım arkadaşlar, Fatih Doğa'ya Giray'ı anlatacak mı biliyorsunuz arkadaşlar. Fatih ve e, Doğa arasında önümüzdeki bölümlerde ben açıkçası tekrardan bir aşkın e, alevleneceğini düşünüyorum. Giray'ın tabii ki de poyasının ortaya çıktıktan sonra tabii ki de Giray'ın bu, bu poyasını ise Fatih'in ortaya çıkaracağını düşünüyorum. Merak etmeyin yani Doğa ile Giray evlenmeyecekler açıkçası arkadaşlar. Evlenseler dahi bu evlilik kısa sürmeyecek. Çünkü Giray farklı oyunlar peşinde. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Fatih Giray'ın bu oyunlarını çözebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Fatih'i de zorlu bir süreç bekliyor Görkem cephesinde. Doğa'yı da aynı şekilde Giray cephesinde muhteşem bir sezon bizleri bekliyor diyebiliriz. Kızılcık Şerbeti dizisine ait detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.